Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbına selavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Değerli dostlarım, Allahu Teala'nın izniyle bugün sizlerle çok güzel iki tane muhabbet duası paylaşacağım. Adabına ve usulüne uygun bir şekilde hareket edildiği müddetçe amaçlarınıza fazlasıyla ulaşmış olacaksınız. Muhabbet dualarını okurken şayet eğer ki amacınıza ulaşamıyorsunuz, mutlaka bir yerde ya bir yanlış yapıyorsunuz. Bunu kısacası ulaşmamanızın sebebini duada değil, birebir kendinizde aramanız gerekiyor. Çünkü okunan bütün dualar eğer ki uslubuna göre güzel bir şekilde okunduğu takdirde çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Yanlış şartlarını yerine getirmediğiniz takdirde boşuna bir emek harcamış olacaksınız veyahut da amacınıza ulaşmayacaksınız değerli dostlarım. Bundan dolayı her kapıyı nasıl ki her anahtar açamıyorsa okunan dualarda adabına ve şartlarına uygun bir şekilde saatlerini, özellikle muhabbet saatlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Şer işleri yaparken de yine de şer saatlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Belirli olarak da bazı manevi hastalıklardan da amaçlarımıza ulaşabilmek için bazılarına dikkat etmemiz gerekiyor. Örnek vermemiz gerekiyorsa kendimizi adapte etmemiz gerekiyor. Yani diyelim ki bir tılsım yazıyorsunuz veyahut da bir dua okuyorsunuz, bir ayet okuyorsunuz veyahut da bir vefk hazırlayacaksınız. Bu duaya tamamen kendinizi vermeniz, ruh halinizin, kalbinizin ve bütün yani gözünüz, kulağınız, her şeyinizi, enerjinin tamamını o duaya vermeniz gerekiyor. Ve en önemlisi de okuyacağınız duanın tamamıyla %100 gerçekleşeceğine inanmanız gerekiyor. Zaten inanmadıktan sonra bir tane değil binlerce işlem de yapsanız, duada okusanız bu kesinlikle kabul olmayacak. Çünkü inanç bir duayı okuduğunuz zaman çok önemli unsurlardan biridir. Bunlara dikkat edildiği müddetçe kabul olmayacak herhangi bir dua göremiyorum. Değerli dostlarım, dediğim gibi ben bugün sizlerle iki tane muhabbet duası paylaşacağım. Sizinle bu paylaşacağım duaları saatlerine dikkat ederek yani yapmanız şart. Eğer ki saatlerine dikkat edilerek yapılmadı herhangi bir dua ise zaten amacınıza daha önce de belirttiğim gibi ulaşmayacaksınız. Peki ne yapmamız gerekiyor?
Muhabbet için okunan veyahut da yapılan her bir dua mutlaka ya pazartesi günü veyahut da perşembe gününün içinde bulunan herhangi bir muhabbet saatini seçerek yapmanız gerekiyor. Ve bu muhabbet saatini seçerken belirli tütsüler var. Bunlardan mutlaka birini yakmanız gerekiyor veya bazı dualarda da aslında bunları yakmanıza gerek yok. Yalnız bunları yakmasanız dahi yine de muhabbet saatinde bir duanın yapılması isteniyorsa mutlaka o saati tercih etmeniz gerekiyor. Değerli dostlarım, bugün ilk önce sizinle paylaşacağım Esma-ül Hüsna'dan olan Allahu Teala'nın bir esmasını sizlerle paylaşacağım. Bu birinci dua. Bunu peki nasıl yapacağız? Değerli dostlarım, bu mübarek ismi şerifi zöhre saatinde 298 defa güzel bir koku üzerine okuyacaksınız. Herhangi bir koku olabilir. Mesela bir parfüm olabilir veyahut da yaktığınız, evinizde devamlı yaktığınız herhangi bir tütsü olabilir. Onun haricinde bir deodorant olabilir. Hiç fark etmiyor. Daha sonra istenilen, mesela kimin için, kimin niyetini okuyorsunuz? Kadınsa hangi erkek niyetini okuyorsa, erkekse hangi kadın niyetini okuyorsa onun annesiyle birlikte niyetini mutlaka zikretmesi gerekiyor. Daha sonra okuma sona erdikten sonra üzerine okunulan koku, günlük sakızı, bunu bütün aktarlarda, baharatçılarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Günlük sakızı ile tütsüleyeceksiniz. Bu kokuyu koklayan, mesela bunu üzerinize de aslında okuduktan sonra sıkabilirsiniz. Mesela bir parfüm olabilir eğer ki deodorant üzerine okuduysanız. Tütsü ise zaten evin içinde herhangi bir yerde yakabilirsiniz. Bunun kokusunu koklayan kişi muhabbetten ve aşktan kesinlikle yerinde duramaz bir hale gelecektir. Bunu evli olan kardeşlerim yapabilirler. Erkek olsun, kadın olsun hiç fark etmez. Bunu yaparsanız günlük olarak da dediğim gibi muhabbet saatlerine denk getirerek yapabilirsiniz. 40 günde bir, 41 gün, 7 gün, 11 gün veyahut da 21 günde bu uygulamayı rahatlıkla yapıp uygulayabilirsiniz. Gerçekten şartlarını yerine getirdikten sonra bu çok seri bir işlemlerden biridir. İnşallah şartlarına dikkat ederek dediğim gibi yaparsanız amacınıza fazlasıyla ulaşmış olacaksınız. Birkaç tane muhabbet işlemini kesinlikle bir arada yapmayın. Zaten çoğu arkadaşımızın işlem yapıp da sonuçlarına ulaşmamanın nedenlerinden biri birkaç tane muhabbet işlemi aynı anda yapmasından kaynaklanıyor. Diyelim ki birkaç tane muhabbet işlemi yaptınız. Enerjilerini ve frekansları birbirine denk bir şekilde geldiğinden dolayı çoğu işlem amacına ulaşmıyor. Ondan dolayı bir işlemi yaparken 41 gün bekleyin, ondan sonra farklı bir işlemi yapmaya geçin. Değerli dostlarım, diğer paylaşacağım işlem ise bir ayeti kerime. Bu zaten devamlı okuyan kardeşlerim bana zaten mail adresimden de gönderiyorlar. Gerçekten inanılmayacak derecede sırları ve faziletleri var. Okunmaya devam ettiği sürece bütün dualar için bu geçerli. Bir duayı okurken bir esma olsun, ayet olsun, istikrarlı ve her gün sayılarına dikkat, bazı dualarda tabii ki sayılarına dikkat ederek okunur. Her dua için bu geçerli değil. Sayılarına ve şartlarına uygun bir şekilde, istikrarlı bir şekilde okunan dualar fazlasıyla amacınıza sizi ulaştıracak. Yalnız bugün okudum, diğer gün okumayayım veya şartını yerine getirmediyseniz zaten ondan herhangi bir sonuç alamazsınız. Değerli dostlarım, diğer paylaşacağım dua dediğim gibi bir ayet-i kerime. Bu ayet-i kerime aynı zamanda ismi azam olan ayet-i kerimelerden biri ve ayrıca sevabı, sırları ve havası ciltler dolusu yazılsa hiçbir zaman bunu hiç kimse bunu yazmaya gerçekten muktedir olamaz. İnanılmayacak şekilde hem sırları, esrarı, feyzi ve bereketi mevcut. Bunu günlük olarak okuyanlar zaten yararlarını ve sırlarına vakıf olabiliyorlar. Değerli dostlarım, bu mübarek ismi çokça okuyanlar Allahu Teala onlara inanılmayacak derecede müjdeler, onun haricinde feyizler, bereketler hayatlarının yavaş yavaş cennete döndüğüne şahit oluyorlar. Bunu peki nasıl okuyacağız? Buna pazartesi günü muhabbet için olan tarafından bahsediyorum. Diyelim ki herhangi birinin muhabbetini celp etmek istiyorsanız veyahut da aileden herhangi biriyle aranızda bir soğukluk oluştu. Bunu evliler için söylüyorum. Sevgililer için aynı şekilde geçerli.
Aranıza soğukluk girdi veyahut da biri aranıza kara kediler girdi. Daha önce birbirinize çok değer veriyordunuz, çok güzel anlaşıyordunuz. Belli bir zamandan sonra artık anlaşamadınız ve yavaş yavaş sizden uzaklaştığını fark ediyorsanız bu işlem tam size göre. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Pazartesi günü münasip bir saat seçeceksiniz. Dediğim gibi muhabbete ait bir saat seçmeniz gerekiyor. Bu saatte herhangi bir tatlı, tatlı derken artık aklınıza tatlı olarak her ne geliyorsa bunu üzerine okuyacaksınız. Peki bu hangi ayettir? Selamun kavlen min Rabbin Rahim ayetini pazartesi günü okuyacaksınız bir tatlı üzerine. Daha sonra bu tatlıyı kimin niyetine, mesela örneğin erkekse bir kadın için okuyorsa, kadınsa bir erkek için okuyorsa mutlaka anne adını niyet etmesi gerekiyor. Değerli dostlarım, okunan her vefk olsun, tılsım olsun, muhabbet duaları olsun, celpler olsun. Eğer ki anne adını bilmiyorsanız Havva olarak da geçebilirsiniz. Eğer anne adını biliyorsanız mutlaka ve mutlaka bunu niyetinizde belirtmeniz gerekiyor. Bunu okuduktan sonra kimin niyetine ise ona yedirmeniz gerekiyor. İnşallah bunu yedikten sonra muhabbetten yerinde duramayacak ve aynı zamanda kalbinde sonsuz bir aşk ve sevgi karşı tarafa inanılmayacak bir derecede muhabbetle kalbi dolacaktır. Ve ayrıca bu ayeti farklı şekilde de okuyabilirsiniz. Diyelim ki çok acil bir dileğiniz var veyahut da ulaşamayacağınız imkansız herhangi bir dileğiniz var. Yine Selamun kavlen min Rabbin Rahim ayetini 818 defa okuduktan sonra, daha sonra 130 defa da salavat-ı şerife, 3 kere de Fatiha-i Şerifi okuduktan sonra dua ederseniz Allahu Teala en kısa sürede duanıza ve muradınızı gerçekleştirmiş olacaktır. Değerli dostlarım, peki bu ayet-i kerimeyi ne kadar okumamız gerekiyor? Selam kavlen min Rabbin Rahim ayetini isterseniz 1000 defa, isterseniz 818 defa, genelde sayısı budur, 818 defa. Eğer ki buna gücünüz yetmiyorsa şayet 100 defa da okuyabilirsiniz, 41 defa da okuyabilirsiniz, 21 defa da okuyabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem siz 313 defa okuyun. Çünkü 818 gerçekten veyahut da 1000 çok fazla bir sayı ve ben eminim ki çoğu kardeşim bunu okuduğu zaman daha yüze gelmeden sıkılmaya başlayacak. Ondan dolayı ya 100 defa ya 21 defa veyahut da 41 defa, en yani büyük rakam olarak siz 313 defayı seçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü 313 sayısı genelde şifre sayılarından biridir. Pazartesi günü bunu herhangi bir tatlı üzerine muhabbete ait bir saatte okuyun. Ondan sonra fark etmeden karşı tarafa yedirin. Bir tatlı yapıp o şekilde herhangi bir yemekten sonra kendisine ikram edebilirsiniz. Önemli olan karşı tarafın bunu hissetmemesidir. Biliyorsunuz böyle tür işlemlerde eğer karşı taraf herhangi bir şey hissederse otomatikmen zaten işlemleriniz iptal oluyor. Değerli dostlarım, inşallah bu verdiğim iki duadan en kısa zamanda okursunuz. Yararlarından, bereketinden, feyzinden yararlanırsınız. Önemli olan şartlarını düzgün bir şekilde yerine getirmektir. Eğer ki şartlarına, adabına, usulüne uygun bir şekilde hareket ederseniz zaten amacınıza fazlasıyla ulaşmış olacaksınız. Ve ayrıca tabii ki bazı dualarımızın kabul olmamasının bazı nedenleri var. Örneğin haram yemek, kendinizi buradan uzaklaştırın. Dedikodu yapmayın. Gözlerinizi, kulağınızı harama kapatın. Erkekseniz evinizde eşinize düzgün bir şekilde davranın. Eğer ki kadınsanız yine aynı o şekilde siz de eşinize ve sevdiklerinize düzgün davranın. Çünkü eğer ki birine bir haksızlık yaparsınız veyahut da birine bir zulüm yaparsınız veyahut da birine bir kötülük yaparsınız, Allahu Teala'nın sistemine göre hayatta en çok değer verdiğimiz varlıkları ne yazık ki kalbini bize karşı soğutuyor. Bu kısacası bize bir ceza olarak geri dönüş yapıyor. Dilimizi ne kadar çok gıybetten, gözümüzü ne kadar haramdan ve dışarıdaki insanlara tanıdık veya tanıdık olsun veyahut da olmasın, Müslüman, kafir, mecusi, her kim olursa olsun hiç fark etmez.
Yeryüzündeki hiçbir canlıya hiçbir zaman zarar vermeyin. Kendiniz için ne istiyorsanız herkes için de aynı şeyi isteyin. Elinizden geldiği kadar da kendinizi günahlardan uzaklaştırın ki Allahu Teala kalbinizden, içinizden geçirdiği her şeyi, kalbini ve gönlünü size karşı muhabbetle ve sevgiyle doldursun. Bugün sen bana bir kötülük yaparsan mutlaka ve mutlaka dışarıda benim çok değer verdiğim, sevdiğim bir insanın kalbi yavaş yavaş bana karşı soğumaya başlayacaktır. Çünkü Allahu Teala insanoğlunu en zayıf noktasından vuruyor. Ki acı çekmek nedir? Onun haricinde üzülmek nedir? Bunu yavaş yavaş sana gösteriyor ki sen kendi haddini, işte kendi haddini bil. Hiçbir insan yalnız değildir. Unutma. Bazen mazlum konumundayken zalim olabiliyoruz değerli dostlarım. Ondan dolayı bir işlemi, bir duayı yaparken aslında çok düşünüp o şekilde adım atmak gerekiyor. Yani her önümüze gelen işlemi biri bize böyle basit bir kötülük yaptığı zaman yapmayalım. Çünkü nedenini bilmiyorsunuz. Karşı taraf neden böyle yapıyor, niçin böyle yapıyor. Bilmediğimiz için bazen hırsımızdan olsun, sinirimizden olsun bazılarına ister istemez beddua edebiliriz, kötülük yapabiliriz. Ondan dolayı dediğim gibi bir işlem yaparken veya bir dua okurken çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Neden diye soracak olursanız çünkü insanoğlunun gerçekten dili başına beladır. Ben asla şöyle yapmam, ben asla böyle yapmam demeyin. Bugün yargıladığın veyahut da hoşuna gitmeyen her şey veyahut da birisinin başına bir bela, bir felaket geldi diyelim ki sen bunu yargıladın. Sana gerçekten çok geçmiş olsun. Muhakkak o senin de başına gelecek. Belki yarın gelecek, belki 10 sene sonra, belki 5 sene sonra. Ama emin ol ki sen bu dünyadan ayrılmadıkça başkaları için yaptığın hiçbir kötülük ne olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle senin yanına kalmayacak. Ondan dolayı sözlerimize çok dikkat edelim. Özellikle dilimize çok dikkat edelim. Dilimizde elimizden geldiği kadar kimseyi yargılamayalım. Kimsenin kötülüğünü istemeyelim. Kimsenin de başına gelen felaketlere, dertlere, kazalara, belalara sevinmeyelim. Çünkü aynısının 10 katı binlercesi bizim de başımıza gelebilir. Allahu Teala her şeye kadirdir. Çok zalim olan bir insan her zaman zalim olacak diye bir şey yok. Sonradan düzelebilir zaten. Allahu Teala eğer ki sana gerçekten bir kötülük yapmışsa 1000 katını, hatta 10.000 katını fazlasıyla senin intikamını ondan alacak. Sen unutsan dahi Bir şekilde Allahu Teala onun intikamını zaten senden, yani ondan alacaktır. İçin o konuda rahat olabilir. Değerli dostlarım, pek fazla müsait olamıyorum haftada 2 defa video atmaya. Elimden geldiği kadar, yani ne zaman müsait olursam, müsait olduğum günlerde zaten videoları yükleyip sizlerle paylaşıyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.